Değerli arkadaşlar merhabalar. Endeksin Yıldızları video serisinde sizlere bist yüz hariç endeksini incelemek istiyorum. Bu noktada dikkat etmiş olduğum hususlar şirketlerin piyasa defter ortalamasının iki buçuğun altında olması gerekiyor. Yani kasasından piyasada iki buçuk kattan daha fazla değer görmemeli. Ayrıca fiyat kazanç oranı ise şirketin şu anki hisse fiyatları e, bölü hisse başına düşen e, kar da yine bu noktada on ikinin altında olmasını e, istiyorum. Bu da önemli bir veri oluşturuyor. Bu iki değer neticesinde bir diğer dikkat ettiğim husus ise şirketler hiçbir zaman e, mevcut fiyatından iki kat bir yılda fiyatlanmaması gerekiyor. Buna da dikkat ediyorum. Bu da filtrelemeden geçen bir diğer husus olmakta. Şöyle bir taramayı yapalım. Çıkan şirketlere biraz daha yakından bakarız. Tabii şirketlerin bu noktada piyasa defter ortalaması sektörünün altında olması şirketlere artı puan katıyor. Ancak benim için daha önemli olan husus şirketin geçmiş beş yıllık piyasa defter ortalamasının şu anki piyasa defter ortalamasına olan ilişkisinden çok daha güzel puan geliyor. Çünkü her şirketi sıfır bir bandında e, bulamayız, arayamayız. Çünkü kar açıklayan, e, güçlü kurumsal yatırımcıları olan veya temettü verimliliği e, her daim e, güçlü ve istikrarlı olan bir şirkette haliyle daha yüksek piyasa defter ortalamalarını bulmak normal oluyor. O yüzden şirketlerin kendi rasyosuyla bakmakta, yeri geldiğinde sektörüne göre bakmakta büyük fayda var. Hemen şöyle bakalım. E, F K'sı da on ikinin altında olan bolca şirket çıktı. Zaten e, sayımız kalabalık durumda. Kaç tane şirket var? E, otuz sekiz adet şirket çıkmış ki bol miktarda piyasa defter ortalaması iki buçuğun altında, yine F K'sı on ikinin altında şirketler var. Ben burada hemen e, sonuca gitmek istiyorum. Hangi şirket en yüksek puan aldı? Neden aldı? Bunu bir görelim. Hemen burada bakın on dokuz virgül doksan dört ile Işıklar Enerji'nin birinci olduğunu görüyoruz. İkincinin Çemaş olduğunu görüyoruz. Hemen bakalım on dokuz doksan üç ile hemen zaten aynı puandalar neredeyse. Üçüncü ise Güler Yatırım'ın olduğunu görüyoruz. Güler Yatırım'a da şöyle bakalım on dokuz yetmiş iki ile. Hemen şöyle ışıklardaki birinci olmasının nedenini yakından inceleyelim. Şirketin bir virgül on dokuz piyasa defter ortalaması var. Geçmişinde ise beş yıllık ortalamada iki virgül yirmi ikiymiş. Bu noktada şirket zaten oldukça piyasa defter ortalaması aşağılarda görülüyor. Yine fiyat kazanç oranına baktığımızda iki virgül on bir ile çok ciddi düşük F K'sı yer almakta. Şu anki kazançlılığı ile şirket zaten yatırılan miktarı iki yılda ben kazanıyorum diyor. E, şu tam doğru veri olamayabiliyor. E, bu nokta şirketin iştirak satışlarından vesairelerden de çok ciddi karlar gelebiliyor. Dönemsel olabilmekte. E, bu noktaya biraz daha dikkatli bakmakta fayda var. Onun haricinde şirket zirve seviyesinden bakın yüzde doksan sekiz, neredeyse iki katı fiyatı düşmüş durumda. Bu da şirkete önemli bir artı puan yazıyor. Tabii ne kadar şirketin fiyatları zirve seviyesinden aşağılara gelebilmişse bu sefer bir potansiyel teşkil eder. Tekrar bir zirve arayışı için hareket ettiğinde bu da bize biraz olsun artı puan olarak yazmakta. Hemen şöyle şirketlerin biraz daha bakalım. Yine Çemaş'ın da bakın şu anki piyasa defter ortalaması bir iken şirketin geçmişinde üç virgül on bir olduğunu görüyoruz. Çok yüksek seviyelerden e, düşmüş durumda piyasa defter ortalaması. Bakın F K'sı on elli üç. F K'sının biraz yüksek olmasından kaynaklı ikinci olabildi. Yoksa şirket birinci olurdu. Bu piyasa defter ortalaması hem e, sektöründen çok aşağılarda e, hem de şirket zaten neredeyse bakın şöyle iki kat fiyatı düşmüş e, geçmiş dönemden bu zamana kadar. Evet, e, son olarak da üçüncü şirket Güler'e bakalım. Güler'de de e, şirket bir nokta on dokuz piyasa defter ortalaması var. Geçmişinde yine iki virgül yirmi iki olduğunu görüyoruz. Şirket iki kattan daha fazla fiyat, bakın fiyat düşmüş bu noktada, e, yüzde iki yüz yirmi sekiz aşağıya çekilmiş. Gayet ciddi bir, e, düşüş şeklinde, e, yine şirketin düşüşü. E, ve F K'sı gayet güzel dört virgül altmış dört ile çok güzel seviyede bir on bandı içerisinde ve, e, yani dört altmış dört ile gayet güzel seviyelerde olduğu da görülüyor. Evet, şirketlere biraz daha yakından bakalım istiyorum. Şöyle hemen geçelim şirketlerin incelemelerine. Öncelikle Güler'den başlayalım, üçüncü şirketten. Piyasa defter ortalaması şirketin bir yirmi bir görünüyorken hemen burada sektörünün ve alt sektörünün iki küsürlerde olduğunu görüyoruz. Sektörün mali kuruluşlar ve holdinglerin çok daha aşağısında şu anda piyasa defter ortalaması mevcut şirketin. Yine F K'sına baktığımız zaman dört yetmiş iki ile alt sektörünün yedi nokta bir, ana sektörün ise yedi nokta seksen sekiz olduğu görülüyor ki bu noktada da oldukça pozitif. Yine firma değeri bölü F A V Ö'ye baktığımızda şirketin bir elli yedi görüyoruz ki dört on dört bandı arasında ararız bu değeri. Gayet güzel. Ana sektörünün on altı, alt sektörünün ise yani holdinglerin ise yine on yirmi iki olduğu görülüyor. Hemen şöyle devam edelim. Şirketin şu anki dönen varlıkları ve duran varlıklarına. Şirketin dönen varlıkları çok güçlü seviyede sekiz yüz kırk milyonlarda, duran varlığı biraz daha az görülüyor. Bu noktada daha belki yatırımlara dönük olması gerekebilir. Duran varlığını belki arttıracaktır. Şu anda çok daha e, ileri seviyede görünüyor dönen varlık orayı. Şirketin ayrıca Kısa vadeli yükümlülükleri de zaten oldukça yüksek seviyelerde, yani dönen varlığa bağlı olarak da kısa vadeli ödemeleri bir yıldan daha kısa süreli ödemelere e, kısa vadeli ödemeler diyoruz ki bu da şirketin e, buna bağlı yüksek durumda. Uzun vadeli borçları yine buraya paralel diyebileceğimiz gibi düşük seviyelerde yer alıyor. Şirketin şöyle öz kaynağına baktığımız zaman tüm kaynak yapısına yüzde kırk dört ile gayet güzel. Şirketin kısa vadeleri ise yüzde elli dört küsürü yer alıyor. Şurada sadece çok küçük bir uzun vadeli yükümlülükler kalıyor. Yani burası toplam varlığını düşünürseniz şu bölümlerini vermek zorunda. E burası ise kendisine kalan bölüm gibi düşünün. yüzde kırk dörtlük bir dilim oluşturuyor. Hemen şöyle aşağı doğru inmek istiyorum. Şirketin satışlarında bir artış var geçen dönemlere göre. Hemen şöyle bakalım. Geçen senenin aynı dönemine göre yine artış olduğu da görülüyor. Ayrıca şirketin brüt karında da e, zirve bir e, seviye yer almakta. E, şirketin geçmiş aynı dönemine göre bakın birazcık olsun artmış ayrıca. Güzel duruyor şirketin bu noktaları da. Hemen şöyle aşağı inelim. Öz kaynak getirisine şirketin yüzde kırk virgül dokuz öz kaynak getirisi var. Geçen sene yüzde altmış birmiş. Yine oldukça yüksek seviyeler ikisi de. E, sektörlerinde ise esas sektöründe sadece yüzde on virgül altı, alt sektöründe ise on bir virgül iki iki gayet bu noktada da öne çıkıyor. Hemen şöyle sonuç olarak da cari oranı bir nokta sekiz görünüyor. Yani kısa vadeli borçlarını e, hemen önündeki, yani elindeki dönen varlıklarıyla rahatlıkla ödeyebildiğini de görüyoruz. bir nokta sekiz gayet güzel. bir buçuğun üzerinde olmasını bekleriz. Bu veri de güzel duruyor. Hemen şirketin biraz tekniğine bakalım. Öncelikle haftalıkta görelim. Haftalıkta bakın E M A yüz kırk dördünden ne kadar destek görmüş durumda. Güçlü bir duruş var bu noktada. Bir atak tekrar gelmesini beklerim şu anki bu görüntüsüyle. Hemen Bollinger Bandında üst tarafa atmış mı? Bollinger Bandında da üst banda attığını görüyoruz. Yani benim için haftalıkta pozitif görüntü içerisinde bu şirket. M A C D'sine baktığım zaman da yine haftalıkta pozitif görünüyor. Günlüğüne hemen geçmek istiyorum. Günlükte ise bu noktada önemli bir düşen vardı. E, bu düşen e, üçgen formasyonu da yeni kırıldı. Bu noktada biraz daha yakınlaşalım. Burada bakın bu noktada orta vadeli bir kanalın içerisinde ilerliyor ama önünde bu noktada önemli bir e, yine direnç seviyesi şu bölgelerde yer alıyor. Bu seviyenin ve E M A yüz kırk dördün yani aşağı yukarı iki altmış dörtlerin üzerine atması lazım ki asıl trendler gelebilsin. Ayrıca şöyle destek seviyesi için ise iki otuz üç olarak görülüyor şirkette. Hemen devam ediyorum ikinci şirket ile. İkinci şirket ise Hemen buradan Çemaş'ı açtık. Çemaş'ın piyasa defter ortalaması bir. E, hemen burada alt sektörünün iki nokta dört, ana sektörünün ise üç nokta doksan sekiz olduğunu görüyoruz. Ana sektör imalat, e, alt sektör ise ana metal. Gayet bu noktada da e, önde giden bir piyasa defter ortalaması var. F K'sına baktığımız zaman şirketin F K'sı on elli üç ama bak, yani biraz yüksek. Ancak e, alt sektörünün de on dört virgül üç, ana sektörünün ise on dört nokta doksan dokuz olduğunu yine görüyoruz. E, şirketin firma değeri bölü FAVÖ daha yüksek. Burada on dört virgül üç görüyoruz. Tabi bu noktanın neticesinden bir tanesi nakit gücünün fazla olmasından dolayı firma değeri daha yüksek çıkabiliyor. E, bunun e, faiz amortisman vergi öncesi karı bölümünden de biraz şirketin yüksek çıkmış durumda. Alt sektörünün sekiz nokta kırk yedi, ana sektörünün on iki virgül doksan beş olduğunu görüyoruz. Hemen şöyle aşağı doğru inelim. Şirketin e, dönen ve duran varlıkları birbirlerine daha yakın seviyelerde ve biraz daha stabil kapatmış durumda. Bu noktada şirketin hemen yan tarafta borçluğuna baktığımız zaman kısa vadeli borçlarında bir azalma görüyoruz. E, duran varlıklarında ise yine şey özür dilerim, uzun vadeli yükümlülüklerinde ise daha stabil bir görüntü var. Bu da şirkete e, pozitif yansıyacak bir görüntü. Hemen şöyle bakalım şirketin e, kaynak yapısına. Hemen burada kısa vadeli yükümlülükleri yüzde on dört, e, uzun vadeli ise yüzde üç olarak görülüyor. E, burada öz kaynak oranı gayet yüksek seviyede. Varlıklarından şu iki bölüm çıktıktan sonra öz kaynak ortaya çıkıyor. Gayet güçlü seviyede olduğunu görüyoruz. Hemen satışlarda e, geçen bilançolarda daha güzel ralliler varken biraz daha stabil. Kâra bakalım. Karlılıkta ise brüt kârda e, biraz olsun düşüş görüyoruz şirkette. E, tabi bedelli sermaye artırımından gelen kazançlar var bu noktada şirkete. Bakın Mart ayında yüzde altmış altılık bedelli sermaye artırımı ile şirketin kasasına nakit de girmesinden kaynaklı e, öz, bu noktada öz kaynağın artması da gerçekleşti. Hemen şöyle aşağı inelim. E, öz kaynak getirisi şu anda yüzde on iki virgül bir. Geçen sene sadece üç virgül yediymiş. E, sektörünün, e, esas sektörünün yüzde on dokuz virgül üç, alt sektörünün yirmi iki virgül sekiz. Bu noktada geri kalıyor şirketin öz kaynak getirisi, daha iyi seviyelerde olmalı. Kazançlılık bedelli sermaye artırımlarıyla olmaz. Ama kasa şu anda bu sayede büyüdü. Biz de ortaklığımızı da büyük bir kasa üzerinden yapıp yapmayacağımızı analiz etmeye gayret ediyoruz. Evet, şöyle cari oranına da son olarak bakalım. sekiz virgül dört ile kısa vadeli yükümlülüklerini rahatlıkla, çok çok rahat bir şekilde ödeyebilecek yapıya sahip duruyor Çemaş. Hemen Çemaş'ın şöyle grafiğine bakalım. Çemaş'ın haftalık logaritmikte şu şekilde bir düşeni varken bunun bir dip noktasında olabilir mi? Bu noktayı günlükte e, aramaya çalışacağız. Hemen şöyle günlüğüne geçmek istiyorum. Çemaş önemli bir destek seviyesinde, çok kez buralardan e, destek görmüş bir seviyede, şu anda yine destekte. Tabii ki şirketin bu noktada hareketli ortalamalarını öncelikle kırmasını bekleriz. Bu süreç biraz uzayacak hala görülüyor. Çünkü bulut da tombullaşıyor bu noktada. Maalesef hala e, trendler için erken bir duruş var şirkette. E, eğer bir aşağıya sarktığı zaman da nerelere gider? Aşağı yukarı hemen şuraları da çizelim. Bir sonraki destek seviyesi ise bir lira bir kuruş gibi seviyeler oluyor aşağı yukarı. E, ama bir şekilde bu bölgelerden toparlayabilecek aslında bir temel analize de sahip duruyor şirket. Tabii ki kişisel görüşlerim, yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Borsa bu, çok fazla değişkenlikler barındırıyor. Ayrıca bir hatırlatmada da bulunalım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ben de elimden geldiğince sizlerin desteğiyle video çekmeye, analiz yapmaya da gayret ediyorum. Son olarak birinci olan Işıklar Enerji'yi inceleyelim. Işıkların piyasa defter ortalaması bir virgül on beş, oldukça düşük. Ana sektör ve alt sektörün ikilerde olduğunu görüyoruz. Yani mali kuruluşlar ve holdingler olarak çok daha önünde bir piyasa defter ortalaması var şirketin. Şirketin hemen bakıyorum, dönen varlıklarında ciddi bir artış olduğunu görüyoruz. Duran varlıkları ise daha stabil bir şekilde ilerliyor. Kısa vadeli yükümlülüklerinde bir artış var. Uzun vadeli yükümlülüklerinde de bir artış var. Peki kasaya oranı nasılmış şirketin? Evet, yüzde ellisinden daha yüksek. Yani varlıklarının şu bölümünü e, gider olarak uzun ve kısa vadeli yükümlülükler, yüzde elli yedi ise kasa olarak kalmış durumda şirkette. E, kısa vadeli yükümlülüklerinin biraz daha az olmasını bekleriz ama e, olsun. Şirketin yine de güçlü bir e, bu noktada öz kaynak yapısı var e, borçlarına göre. Hemen devam edelim. Şirket için satışlarda son bilançoda güzel artışlar olmuş. Hatta geçen senenin aynı dönemine göre çok çok daha güzel seviyede. Yine şöyle bakalım, brüt kârdaki artışlarda brüt kârda istikrarlı bir şekilde artmaya devam ediyor. Net kâra da bakalım madem. Net kârda ise aslında son dönem için bir ciddi düşüş olmuş bir öncekine göre. Net kârda faiz, amortismana, vergiye, bir hususlara demek ki paralar biraz daha harcanmış olabilir. Hemen aşağı doğru inelim. Şirketin öz sermaye karlılığı yüzde yetmiş sekiz virgül bir ile oldukça yüksek seviyede. Geçen sene sadece bir virgül dörtmüş. Bu noktada oldukça e, dikkat çekiyor şirkette. Hemen şöyle bakalım sermaye arttırımlarını en son bakalım nerelerde, çok çok önce iki bin on yıllarına kadar iniyor e, bedelli sermaye arttırım tarihleri. Evet, şöyle hemen devam edelim şirkete.
Şuradan cari oranına bir bakalım. iki nokta sekiz ile rahatlıkla e, kısa vadeli yükümlülüklerinde karşılayabilecek yapısı var e, şirketin. Evet. Son olarak da evet e, tekniğine bakalım şirketin. Şirketin bu noktada hareketli ortalama e, yüz kırk dördün üzerinde e, işlem yapmaya devam ediyor haftalık logaritmikte. Şu anda bu noktadan bir tepki alıp yukarı yön atmış olması önemli bir pozitif husustur. E M A yüz kırk dört çok önemli bir, bakın ne kadar desteklerden, dirençlerden hareket eden çok kuvvetli bir hareketli ortalama. Bundan destek alıp yukarı yöne gitmiş olması, Bollinger Bandı'nın üstüne atmış olması pozitif hususlardır. E bakalım hemen M A C D'ye de pozitif sinyalini vermiş. İşler yolunda gidiyor bu noktada haftalık görüntüsünde. Günlüğe baktığımız zaman çok uzun süre bakın şu önemli düşüşlerden sonra bu noktada çok e, sürünceme kaldı. Konsolide bir dönem. Bu bölgede bulutun içerisine girdikten sonra bulutun son dönemlerine doğru da E M A elli beş kırıldı. E M A yüz kırk dördün buralarda takılıyor. Şu anda E M A yüz kırk dört bir türlü e, kırılamıyor bu şirkette. Buralar kırıldığında asıl daha önemli ralliler gelebilecek potansiyel var. E, Işıklar Enerji için şu anda önemli bir altında iki tane destek var. Biri sıfır doksan üçte, diğeri sıfır seksen yedi olmak üzere e, güçlü bir yapısı olduğunu da düşünüyorum yine ışıkların. Evet arkadaşlar, anlatmak istediklerim bunlardı. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu tekrar beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. E, kendinize çok çok iyi bakın. Ayrıca kanala katıl destekleriniz de önem arz ediyor. Birçok analiz tablolarına, hazır indikatörlere ve tablolara ulaşabiliyorsunuz. Birçok yine eğitim videolarına ulaşabilirsiniz. E, desteğiniz de kanala güç katmakta. Tekrar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.